Sevgili dostlar, iyi haftalar. Yeni bir haftaya başladık. Borsa İstanbul hafif satıcılı bir seyirle yoluna devam ediyor. Genel resim ve bu haftadan beklentilerimi aktaracağım. Powell tarafından gelen bir açıklama var. Bu açıklamada Fed'in faiz tarafındaki duruşuyla alakalı olarak biraz daha şahin açıklamalar geldi. Şimdi normal şartlarda daha önce bunu geçtiğimiz yıl Kasım ayında yaşamıştık. Bu hafta Salı günü A B D enflasyon verisi var. Yani yarın. A B D enflasyon verisinden birkaç gün önce Powell'ın açıklamaları biraz manidar. Çünkü piyasa beklentilerinin dışında şahin açıklamalarda bulundu. Şu anda piyasa yavaş yavaş Fed'in faiz arttırımını artık sonlandırdığı ve ne zaman faiz indirimine başlayacağına odaklandığı bir dönemde faiz arttırımlarının bitmemiş olabileceğine yönelik açıklamalarda bulundu. Haliyle bu açıklamalar şahin olarak algılandı. Benim bugüne kadarki izlenimlerim Fed'in bu gibi durumlarda, bu gibi zamanlarda yaptığı açıklamaların veriyle bir alakası olabileceğini söylüyor. Bu tamamen bir analiz hissiyatı değerli dostlar. Neye dayanarak söylüyorum bunu? Hele ki şimdi salı günü yarın veri açıklanacak. Bu veri açıklanmadan üç dört gün önce Powell'ın bugün açıklanacak veriden hiç haberi olmaması ihtimalini ben çok düşük bir ihtimal olarak algılıyorum. Dolayısıyla açıklanacak enflasyon verisi hem global hisse senedi piyasası anlamında hem Türkiye anlamında biraz piyasa bozucu bir veri olabilir diye düşünüyorum. Sebebi de Powell'ın açıklamaları. Yani enflasyon beklentilerin üzerinde gelebilir ki Powell faiz arttırımlarını sonlandırmadık diyor diye düşünüyorum. Eğer ki örnek verelim, Powell iyi kötü salı günü açıklanacak veriyle ilgili bir fikri var. Eğer A B D'de enflasyon yüzde üçe gerileyecekse Powell çıkıp da neden böyle bir ortamda kalkıp da daha faiz arttırımlarını bitirmemiş olabiliriz? Enflasyonla ilgili bir kademe yol kat ettik ama önümüzde daha kat edeceğimiz uzun yol var diyor. Bu benim için büyük bir soru işareti. Dolayısıyla Powell'ın e, bu açıklamalarını ben yarın açıklanacak A B D enflasyonuyla alakalı olarak piyasaları bozucu yüksek bir enflasyon gelme ihtimali var olarak algılıyorum. Çünkü bu enflasyon üç buçuklarda, üç altılarda gelirse yarın bu durumda piyasanın hızlı bir şekilde Fed'in faizleri zannedildiğinden daha uzun bir süre yüksekte tutacağı hemen fiyatlanacaktır. Hem ilk faiz indirimi süresi beklentileri ileri atılacaktır. Hem de acaba bir faiz arttırımı gelecek mi diye ufak ufak bazı aylardaki faiz arttırımı ihtimalleri artacaktır diye düşünüyorum. Bu da ons altın için negatif, hisse senedi piyasaları için negatif ve dolar için pozitif bir gelişme olarak göze çarpar. Dolayısıyla baktığımız zaman bu geçtiğimiz hafta gelen Powell'ın açıklamalarını olumsuz bulduğumu söylemek istiyorum. Bugün de endeks satıcılı. Burada tabii son dönemde artık bu işte Yargıtay Anayasa Mahkemesi konuları iyice artmaya başladı buradaki söylentiler. Bunların da piyasada ufak da olsa bir negatif etki yarattığını söyleyebiliriz. Bir bahane olarak düşünebiliriz. Diğer taraftan bilanço döneminin fiyatlamasının bitmesiyle birlikte bir burada da bilanço fiyatlamasının bitişi hareketini görüyoruz. Dolayısıyla yedi bin altı yüzlerde, yedi bin yedi yüzlerde bir dalgalanma var. Geçtiğimiz hafta Cuma günü endekste çok da önemli olmayan seviyelerdeyiz gibi bir yayın yapmıştık. Gerçekten de işte bu şekilde sekiz günlük hareketli ortalamanın da altına indik. Aşağı yönlü marjların görece az olduğunu düşünüyorum. Bu hafta takip edeceğim en önemli destek seviyesi yedi bin beş yüzler, yüz günlük hareketli ortalama olmasından mütevellit. Onu da söyleyeyim. Çok önemli, çok sert satışlar ekstra bir haber akışı gelmediği sürece beklemiyorum ama işte yedi bin dört yüz elli yedi bin beş yüz puanlarda söz konusu olabilir. Yukarıda da yedi bin sekiz yüz elli yedi bin dokuz yüz puan seviyelerini takip edeceğiz. Bu hafta ana gündem maddemiz bu olacak. Ee, dediğim gibi işte bu Anayasa Mahkemesi'nin konularıyla ilgili bir belirsizlik süreci, İsrail-Hamas gerginliği, savaşı, diğer taraftan dediğim gibi işte bu A B D enflasyon verisi. Bunları takip edeceğiz. Bugün cari, e, rakamlar açıklandı. Uzun bir süre sonra cari fazla vermeye devam ediyoruz. Cari dengenin lehine gel-, gerçekleşen fazla piyasalar için bir miktar olumsuz. Bunu da söylemek lazım. Diyeceksiniz ki Kadirhan Bey, cari fazla vermemizin nesi kötü? Ama biraz daha eski izleyicilerimiz, e, bileceklerdir. Türkiye'de cari fazla ekonominin daraldığı dönemlerde veriliyor. Bunu daha önce paylaşmıştık grafikleriyle. Yani baktığımız zaman işte iki bin, iki bin bir krizinde cari fazla verdik, işte mortgage krizinde, e, cari fazla verdik, sonra ardından çok büyük bir cari açık verdik vesaire. Türkiye'de ekonomi soğumaya başladığında cari fazla veriyoruz. Daha önce Naci Ağbal'ın döneminde de faizler arttırıldığında, ekonomi soğumaya başladığında yine cari fazla verdiğimiz bir dönem olmuştu. Dolayısıyla cari fazla verilmesi ekonomik soğumaya dair bir gösterge olarak karşımıza çıkıyor. Bu sebeple cari fazla verilmesi çok olumlu değil. Ne açısından olumlu değil? Piyasalar açısından olumlu değil. Yoksa ekonomimiz açısından ben yıllardır cari fazla ne pahasına olursa olsun cari fazla verilmesi gerektiğini savunuyorum. Benim bakış açım bu yönde. Şimdi gelişmelere bakarsak diğer tarafta Deutsche Bank'ın Türkiye tahvilleri için iki bin yirmi dört yılında oldukça cazip olacağına dair bir raporu var. Bu da tabii neye dayanarak? Bu raporun Türkçe ma-, mealini size şöyle aktarayım değerli dostlar.
iki bin yirmi dört yılında tahvil piyasasının çok cazip olacağını söylüyorsa bu Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi dört yılında, şu anki konjonktür için söylüyorum. Bu her zaman bu demek değil. Yanlış anlaşılmasın, ezber olmasın. Borsa açısından ve Türkiye ekonomisi açısından biraz daha zayıf. Çünkü ta- Türk tahvillerinin cazip olması reel ekonomide yavaşlama olacağı anlamına geliyor. Ne zaman için? iki bin yirmi dört yılı için. Dolayısıyla bu da yine borsamız için çok olumlu bir gelişme değil. Türk Hava Yolları'nın uçak alımı Airbus'la yaptığı anlaşma haberi var. Bugün yüzde üç yukarıda Türk Hava Yolları bu habere istinaden günün en çok dikkat çeken hissesi konumunda, şirketi konumunda. Bu da normal çünkü Türk Hava Yolları için oldukça olumlu bir haber. Fakat bu olumlu habere rağmen Türk Hava Yolları'nın hala da zorlandığını görüyoruz. Bugün Ekim ayı yabancı istatistikleri açıklandı. Ekim ayında en çok para çıkışı olan hisse şirket, yabancı çıkışı olan şirket daha doğrusu Türk Hava Yolları oldu. Burada da bunun baskısının hissedildiğini görüyoruz. Geçen ay boyunca Türk Hava Yolları'nda baskı olmasının temel nedenlerinden bir tanesinin de bu olduğunu söyleyebiliriz. Bankalarda bir e, sert geri çekilme var. Bugün ortalama olarak yüzde üç civarında bankalar geri çekiliyor. Büyük bankalar. Bankacılık endeksi de genele baktığımız zaman İş Bankası'nın olumlu performans sayesinde yüzde bir nokta altmış dört negatif çekiliyor. Ama baktığımız zaman Yapı Kredi yüzde üç buçuk, Akbank yüzde iki buçuk civarlarında negatif bir hareket gerçekleştiriyor diyebiliriz. Şimdi bu dönemde şu aşamada küçük yatırımcı için doğru hamleler ne olur? Nakdi olanlar için kademeli olarak ufak ufak düştükçe almak mantıklı. Çünkü genel stratejimde şunu söylemek isterim. Şu anda on üç Kasım'dayız. Bir ay sonra asgari ücret ciddi ciddi konuşulacak. Belki de karar verilecek. Ee, yani seçimlerden önce bu asgari ücret tarafında sert bir artış olması gene alışkın olduğumuz bir konu. Mehmet Şimşek'in ekonomi yönetimi de olsa yine de enflasyonla mücadele de olsa ben yüzde otuz beş kırktan aşağı bir asgari ücret artışı beklemediğimi buradan söyleyeyim. Bu da direkt olarak yüzde otuz beş kırklık artış enflasyon beklentilerinde yukarı yönlü hareket edici, yaratacaktır. Daha önce de söyledim. Şu andan Mayıs'a Sayın Merkez Bankası Başkanı'nın sunumlarından yola çıkarak yüzde yirmi beş ile otuz arasında bir enflasyon olacağını görebiliyoruz. Çünkü yüzde yetmiş yetmiş beş ile Mayıs ayında enflasyonun zirve yapacağını söylüyor. E bu mantıkla Mayıs ayında şu andan itibaren en az yüzde yirmi beş otuzluk bir zam olacak. E, enflasyon olacak. Bir de üzerine bu e, maaş artışları vesaire. Yani enflasyon tarafı dolu düzgün gidiyor. Bu anlamda ben e, bu asgari ücret vesaire bunların da gelmesiyle Ocak ayından itibaren bir posta daha toparlanma olabileceğini düşünüyorum. Yani bir Kadirhan Öztürk tabiri olarak cılız bir zirve bekliyorum bu tarihlerde olabileceğini düşünüyorum. O zamana kadar borsa çok düşük işlem hacimleriyle bu şekilde bir aşağı bir yukarı gider. Şu anda büyük bir hikaye yok borsada. Yabancının gelişi beklenmiyor. En iyi bilanço dönemini bitirdik. Dolayısıyla yukarı yönlü atacak şeyleri bulmak da borsada, hani borsayı yukarı kaldıracak, e, etmenleri sağlamak zor. En yakında ne görünüyor? İşte seçim nedeniyle yapılabilecek zamların enflasyon yaratması ve bu enflasyonla bir postada borsanın alınması, dokuz bine doğru bir borsa alımı. Bu makul bir senaryo bana göre. Bir postada enflasyonun tekrar hatırlanmasıyla borsa alınacaktır. Burada da, e, öne çıkardığım en defansif sektörler zaten şu aşamada ekonomideki yavaşlamanın da yavaş yavaş hissedilmesiyle birlikte bence gıda perakendeleri ve şu an için tarihi bir döneme giren, yani sürekli olarak fa-, uzun süre sonra faizler kademeli olarak sürekli yukarı arttırılıyor. Factoringler ve finansal kiralamalar için iyi bir dönem. Bence iki bin yirmi dört yılında şunu söylüyorum. Neden bu şirketleri söylüyorum? iki bin yirmi dört yılında ekonomik, e, durgunluk kesinlikle gerçekleşecek. Eğer bu ekonomik durgunluk kesin gerçekleşecekse bu ekonomik durgunluktan hiç olumsuz etkilenmeyecek ya da görece olumlu etkilenecek şirketleri tespit etmek gerekiyor. Çünkü bu yavaşlama çok büyük bir ihtimalle olacak. Şimdi bu işte az önce bahsettiğim yabancı raporda da tahvilleri övmesi ekonominin yavaşlayacağının bir işareti. Zaten bunlara gerek yok. Sayın Şimşek birinci ağızdan söyledi. Talebi engellemeden enflasyonu düşüremeyiz. Talebi yavaş yavaş azaltmayı planlıyoruz dedi. Talep a-, a-, azaltması ne demek olduğunu herhalde bizim izleyicilerimizin hepsi biliyordur. Dolayısıyla, e, bu şartlar altına baktığımız zaman bu geri çekilmeler ekonomideki durgunluktan zarar görmeyecek şirketler için alım fırsatı. Çünkü s-, ekonomik durgunluk, işte belli bilanço döneminin bitişi vesaire bu gibi şeyler fiyatlanıp borsa yavaş yavaş geri geliyorsa ama sizin toplamaya, toplamaya çalıştığınız şirket bu olumsuzluklardan zarar görmeyecekse zaten bilançolar açıklandıkça zarar görmediği, e, malumun ilanı olacak. Bu sayede bu geri çekilmelerde defansif, yani iki bin yirmi dört için ideal olacak hisseleri, e, toplamak bence mantıksız değil diyebilirim değerli dostlar. İnşallah Cuma günü, e, bu hafta Cuma günü yine hafta kapanış yayınında görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın, paralara sahip çıkın. Görüşürüz.